Fatih Hoca'dan hepinize selamlar. Bu videomda neden Fatih Hoca Trafik kanalını tercih etmeliyiz? Bu sorunun cevabını vereceğim arkadaşlar. Başka kanal, kaynak ve videolarda daha çok neleri görmekteyiz? Onlara bir bakalım. Aşırı detay ve uzun sıkıcı videoları göreceksiniz ki bunlar tamamıyla zaman kaybı ve bunları sınava doğru yetiştiremediğinizi gördükçe endişe ve kaygılarınız daha çok artıyor arkadaşlar. E, sade bilgi yükleme diyorum çünkü konular, anlatılanlar e, konu kavrama testleriyle ve çıkmış sorularla desteklenmediği için konular, anlatılmak istenenler havada kalıyor ve havada kalan konular ve bilgiler e, sınava kadar unutuluyor. Aşırı bilginin sınavda yorumlama zamanını arttırması olması gerekeni değil, kişisel yorumların da devreye girmesine sebep oluyor ki kolay ve basit bir soruyu bakış açı, basit bir bakış açısıyla bakıp çözmemiz gerekirken kişisel yorumlarımızı da katarak soruyu kendimiz adına zorlaştırıp çözemiyoruz. Belki de yanlış çözüyoruz. O yüzden öncelikle sınavda karşımıza çıkan soruları adına nasıl bir beklenti içerisinde olmalıyız, ona bir göz atalım. Sınava giren eğitim düzeyinin minimum olması ki bu seviye ikinci kademe okuryazar seviyesidir. Sınava giren yaş düzeyinin de maksimum olması e, ve dört seçenekli çoktan seçmeli bir sınavdan bahsediyoruz. Bu da orta öğretim seviyesinde bir sorudur. O yüzden soru beklentimiz bu koşullara uygun olmalı. Ona göre bir konu anlatım, ona göre bir soru çözüm belirlememiz ve ona göre bir e, kanal ve anlatım seçmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Einstein'ın sözüyle de devam etmek istiyorum. Eğer bir şeyi basitçe açıklayamıyorsan onu yeterince iyi anlamamışsın demektir. Prensibini benimseyen bir kişi olarak kanalımda şunları göreceksiniz. Gerektiği kadar bilgi ve sade bir anlatımı, konu özetleri, anahtar kelimeler, çıkmış sorular ve çözme yöntemleriyle desteklenmiş bir anlatım göreceksiniz. Bir bütünü oluşturan yapboz parçaları gibi birbirini destekleyen ve tamamlayan bir anlatım ve videolar göreceksiniz ki bu sınavda e, sizin başarınızı e, ikiye katlayacak. Ne eksik ne fazla, yeteri kadar bilgiyi işleme ve çözüme ulaştırmayı öğreneceksiniz.
Kanalımı Instagram üzerinden takip etmeyi, YouTube üzerinden kanala abone olmayı, yüklenen videolardan da haberdar olabilmek için de bildirimleri açmamız gerekiyor arkadaşlar. Beğeni butonuna tıklayarak ve yorum kısmında almış olduğunuz puanları paylaşmanız daha çok kişinin bu videolara daha kısa sürede ulaşmasını ve faydalanmasını sağlayacaktır. Buna da özen gösterelim. Sınavınızda hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Diğer ders videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.